Hepinize From videosu daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek pas vermeden oynamaya çalışacağız. Bakalım ne olacak. Kanala abone olursanız o zaman özellikle başlıyoruz. Ay Zlatko Trippier! Zlatko! İlk yarı bitti hocam, ilk yarı bitti.
Uykum gelmiyor diye gözlerini
Oy! Anam! Devam.
İyi günler.
Hadi! Aa! Oydu. Oğlum Nuno Mendes sen var. Aa! Dakika 80'de gol yemek istemiyorum. Dakika 80'de gol yemek istemiyorum. Dakika 80'de gol yemek istemiyorum dedim ya.
Bir insan kendi öz evladına nasıl yapar lan bunları?
Ya Allah'ın belası ya. 101'lik santraforlu adam gol atıyor ya. Ben dedim 90'da gol yemek istemiyorum dedim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone, TikTok, Instagram takip etmeyi unutmayın. Bay bay.